Tek yaşayabildiğimiz yer burası ve burayı korumamız gerektiğini düşünüyorum.
Büyükşehir Belediyesi öğrencilerin iklim değişikliği ve etkileri konusunda farkındalık kazanmalarını sağlamak amacıyla Gençlik Kampı ve Eğitim Merkezi'nde eğitim gerçekleştirdi.
Ne kadar çok çevreye zarar verdiğimizi görmüş oluyorlar bence. Kendileri de istemeden, fark etmeden ne kadar zarar verdiklerini anlıyorlar. Bunu azaltacaklarını düşünüyorum. Bazı şeylere dair fikirleri vardı ama ne derece etki ettiklerini bilmiyorlardı. Şu anda onu azaltacaklardır.
Eğitimden önce de birkaç şeyler biliyordum. Burada bazı terimler de öğrendim.
Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Öğrencilerimiz bu yaşta böyle bilinçli bireyler olmaları için çok uğraşıyorlar gerçekten.
Antalya için çalışıyoruz.